Herkese günaydın arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet. Bugün günlerden Perşembe. Çocuklarla evdeyiz. Özgür işe gitti. Gerçekten Özgür bu haftayı bir atlatsa hayırlısıyla. Bilmiyorum. Akşam bir de uyuyamadı. Duydum hep. Yani şöyle söyleyeyim. üçte işe gidecek mecburen. Ve saat on iki idi ya da yarımdı. Hala da ayaktaydı, uyuyamadı. Nasıl kalkıp gitti bilmiyorum. Diyorum ya, yani saatleri bu şekilde olmasa kendi de diyor hani güzel bir iş diyor. Ama saatleri hiç uygun değil yani. Bir de hani on ikide falan normalde bitiyor demişler. Ama on ikide bitmesi imkansız. Mesela bugün Almanya sınırına falan gidiyor yani. Bilmiyorum. Ama bakacağız. Bugün kaçta gelecek. Şimdi <coughs> arkadaşlar çocuklara birkaç bir şeyler hazırlayayım diye kalktım. İlk öncelikle bir makinemi boşaltayım. Ondan sonra da e, bakalım bugün neler yapacağız. Göreceğiz hep birlikte. Evet, bunu da attım buraya yıkamaya. Yıkanmış güzel bir şekilde. Bu arada ben size anlatmayı unuttum arkadaşlar. Daha doğrusu anlatmayı unuttum mu yoksa anlatmadım mı? Unuttum diyebiliriz aslında. Her vlogda bahset, yani son iki üç vlogtur bahsedeceğim bahsedeceğim diye aklımdan geçiyor ama sonra bahsedemiyorum. Çünkü unutuyorum. Başka şeyler giriyor araya. Bugün babam Allah nasip kısmet ederse geliyor. Şimdi diyeceksiniz ki aa <laughs> nasıl yani diye. Biliyorsunuz daha bir hafta falan oldu gideli. Ama şöyle söyleyeyim size. Tekrar geri gelmek zorunda kaldı. Zorunda kalmadı aslında ama zorunda kaldı diyelim biz. Şöyle ki Zehra ufak bir kaza atlattı. Önemli bir şey değil çok şükür. Yani gelen mala gelsin, cana gelmesin. Ya kazayı da çok şükür yoldayken vesaire yapmadı. Ee, park edeyim derken komşunun arabasına sürtmüş ve herhalde o an panik oldu. Ve ilk defa böyle bir şey oluyor kendisinde. Panik oldu. Arabayı çıkartayım derken e, sürttüğü yeri sıyıramadı herhalde. Öne arkaya, öne arkaya derken Maalesef araba boydan boya çizilmiş. Ve e, Mert burada sordu. Bayağı bir yüksek rakam istiyorlar yani boydan boya. E, boyası değişecek, cilası değişecek vesaire vesaire. Bayağı bir e, yüksek rakam söylemişler. O yüzden Mert'in de e, boş günlerine denk geliyor. Yani gittiği zaman bir haftada izin yazmış gerçi ama e, Mert de dedi burada yaptıracağıma dedi Türkiye'de yaptırırım dedi. Babama fotoğraf falan atmış işte. Babam da gitmiş fiyat sordurmuş. Gerçekten de yani Türkiye gidiş gelişiyle dahil bile daha uyguna geliyor. O yüzden Türkiye'ye gidecek e, ve babam Mert'in tek başına gitmesini, yani gidip gelmesini istemediği için, yani yanında hiç kimse yok bir şekilde. O yüzden de hani tek başına gidip gelmesin diye babam bilet aldı ve şu anda yolda. Yani bugün <laughs> görürseniz şaşırmayın. Aa, bu adam burada yine ne arıyor, gitmemişler miydi falan demeyin yani. Annem gelmiyor tabii ki de, sadece babam geliyor. Zaten e, bir gece falan kalacak sanırım ya da iki gece. Cumartesi sabah çıkacaklar sanırım tekrar yola. Mert gececi. Ondan sonra gece e, işten çıktıktan sonra cumartesi sabahleyin çıkacaklar nasipse. Arabayı yaptıracaklar. Tabii ki de Mert zeytine de yardım etmiş olacak. E, çünkü zeytin zamanı bir de. E, yardım da etmiş olacak. Ondan sonra tekrar babamla birlikte geri dönecekler. Babam sonra tekrar <laughs> buradan otobüsle geri gidecek. Hatta Özgür'e söylediğimde e, babam bileti almamış olsaydı konuşacaktı. Hani hiç babam şey yapmasın, ben Mert'le gidip geleyim diye. Zaten annemler daha gitmeden Özgür devamlı şey dedi. İşte ben daha normalde biliyorsunuz Özgür yirmi sekizinde işe başlayacak diye ben size bahsetmiştim. Daha sonra başka biri oradan, hani başka bir turdan çıkınca idarelik hemen başlayabilir misin diye söylemişlerdi. O yüzden o da başladı. Normalde e, yarın falan başlayacaktı yani. Neyse e, ve o sıra Özgür hep dedi hani ben götüreyim getireyim otobüste babanın ayağı şey olmasın gibilerinden. Ve <laughs> Özgür'e nasip olmadı. Bir hafta sonrasında Mert gidip gelecek ve diyor ki keşke diyor haberim olsaydı diyor, hiç diyor şey yapmazdım diyor. Hani diyor ya da söylerdim diyor böyle böyle geç başlarım diyerekten diyor. Ya da anne baba burada olsaydı da ol, olmuş olsaydı o kaza, anlatamadım da. Neyse e, kısmet diyelim. Akşam da oraya gittik zaten biliyorsunuz, onun muhabbetini yapıyorlar. Mert diyor enişteye tamam gel diye. Ondan sonra Özgür bu sefer ıkmık yapıyor. Yani bir yandan gidesi var, bir yandan da gidesi yok, öyle söyleyeyim.
Böyle yani e, o yüzden bugün babam nasipse burada olacak. Bugün bir e, yani eğer ki gene geçenki gibi uzun sürmezse erken burada olacak. Ama yine geçenki gibi şey olursa bilmiyorum saat kaçta burada olurlar. İnşallah öyle olmaz tabii ki de diye düşünüyorum. Bu arada ayağı da iyiymiş. Hatta ben ve Mert çok kızdık. Yani eşi var babam burada. İşte adam zaten ayağına basamıyor falan filan diye. Ama adam oraya gidince düzeldi yani. Ayağı da düzelmiş çok şükür. İyi. O yüzden e, geliyor bakalım. Diyorum ya e, bugün yani kaç gibi gelir bilmiyorum. Mert alacak zaten çünkü Özgür işte. Ben zaten nereden alındığını bilmiyorum. Çünkü otobüs otobanda duruyor. Ve otobanın hangi çıkışında, hangi Asfinang'da durduğunu bilmediğim için şimdi ben gitmeye kalksam çocukları Zehra'ya bırakıp e, bulamam. Bu sefer <laughs> babamla babam böyle şeylerde biraz hemen stres oluyor, şey yapıyor. O yüzden Mert biliyor zaten. E, o saate kadar da kalkmış olur. O yüzden Mert gider alır diye düşünüyorum. Neyse, ne dedikodu yaptım kız sabah sabah. Şimdi hemen bir şeyler hazırlayalım. Ne hazırlayalım diye düşünüyorum. Şeyler vardı, croissantlar vardı dolapta. Onları pişireyim çocuklara. O şekilde şeyleri seviyorlar. Aldım, öylece kaldı. Daha pişirmedim. Bakalım nasıl bir şeymiş. Bunlar altı tane var içerisinde. Şöyle almıştım. Hofer'den almıştım arkadaşlar bunları. Ondan sonra ne yazmış burada? Ee, yirmi yirmi üç dakika pişirilmesi gerekiyormuş. Alt üst yüz yetmiş yüz yetmiş beş derece diyor. Hemen tepsimizi çıkartalım. Bu arada başınızı döndürdüm değil mi? Bence de. Bu arada farkında mısınız? Saçlarımı bu şekilde boyadığımdan beri açık bırakabiliyorum. Çok ilginç bir şekilde. Çünkü öbür türlü bilmiyorum, yüzüm, gözüm böyle biraz tuhaf duruyordu ya da bana öyle geliyordu bilmiyorum ama ben bu renkten gayet memnunum. Bu şekilde de bırakacağım. Yani buraları da biraz daha fazla indiği zaman böyle böyle şey yapıp röfle gibi atacağım. Birkaç paket o kadar. Başka bir şey yapmayı düşünmüyorum artık. Gerçekten bu sefer rengimi e, tutturdum. Bir kez daha böyle yapmıştım ama daha koyu almıştım sanki. E, çünkü o zaman çok koyu olmuştu ve beğenmemiştim. Daha sonra da tekrar diplerimi boyadım. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Öyle olmayınca daha sonrasında komple boyadım.
Ondan sonra komple boyadım. iki üç gün o renkle dolaştım. Ondan sonrasında tekrar sarıya dönmüştüm. Neyse böyle yani canlar. Şimdi şunları bir açalım. Bir fırına koyalım. Olsunlar. O sırada ben de sabahleyin makineye de direkt çamaşır attım. Size de şöyle göstereyim. Evet, biraz donuk bir şekilde. Şöyle bir koyalım bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Bayağı bir donmuşlar, yapışmışlar birbirine ama evet, birinin kulağı koptu. Neyse. Evet, şimdi bunları yüz yetmiş dereceye, yüz yetmiş beş dereceye öyle yazıyor sanırım. Ben yirmi beş dakika yapacağım direkt. Atalım. Eğer ki güzel olursa eee, bir paket daha var ve eğer ki beğenirlerse Hofer'den tekrar alıp böyle buzluğa atarım. İyi oluyor çünkü böyle şeyler okul için. Değil mi Mete?
Anne.
Uyan. Croissant şimdi pişireceğiz. Yiyeceksin ondan sonra, tamam mı?
Anne.
Dur bakalım. Kaç bakalım, onu bir atalım fırına. Tam birkaç, birkaç.
On üç.
Birkaç. Şöyle. Alt üst demiş Mete. yüz yetmiş dereceye.
Biraz.
Şöyle ve yarım saat. Ay.
Mete oynuyor mu da?
Oynadım.
Abi ders çalışacak. Hayır, yeter.
Ben oynamıyorum. Şimdi.
Yarım saat. Tamam mı? yirmi beş dakika yapalım.
Anne oluyor.
Evet, olacak birazdan. Hatta yarım saat yapalım çünkü bu şimdi ısınana kadar anca.
Biraz daha. Ama yeter.
Tamam, bir dakika. Heh.
Oh.
Şimdi evet, ben çocuklara croissant yapıyorum. Mete ama pilav istiyormuş.
Yoğurt pilav, yoğurt.
Yoğurt pilav.
Çok yoğurt.
Tamam. Kaç ama kaşık alalım.
Ama.
Yapma. Sana kadar kalmış zaten.
Şaka şaka.
Zaten bitti. Çok koy.
Şaka şaka.
Odaya gitmiyorsun bak, abim ders çalışması lazım.
Anne.
Duydun mu?
Duydum. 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 Duydum anacığım.
Evet şimdi tamam, bir dakika koyacağım.
Bak buraya koy, buraya koyma. Bu doğru.
Bilden.
Evet, bak benim dedim.
Übungen, natürliche Zahlen diyeceğiz. Natürliche Zahlen. Hı. Addition, Subtraktion, Division. Bir de düzgün gösterse.
Sechste, äh, fünfte Klasse diyor. Mein Wissen aus der ersten Klasse auch.
Niye bunlar yapılmamış?
Bunlar Übungen sadece öğrenmek için, bak burada sayfalar yazıyor on üç bis dreiundzwanzig.
Evet arkadaşlar bakın. Harika durmuyor mu bunlar? Baya baya güzel şiştiler. Güzele benziyor ama bakalım çıkınca nasıl olacak. Bu arada ben biraz kırk dakikaya aldım. Çünkü fırın ısınması vesaire diye hesapladım ama duruma bakacağım. Ona göre erken çıkartırım büyük bir ihtimalle. Şimdi <coughs> Metehan zaten pilav yedi, karnını doyurdu yani. Değil mi? Evet. Birazdan şuraları bir süpürelim. Oğuzhan'ı da ders çalışmaya yolladım. Yani artık bir başlaması gerekiyor çünkü on birinci ayın zaten onuncu ay bitti. on birinci ayın ikinci haftası ve bir dünya çalışması gereken şey var. Yani
Aa, bir gün şey yapıldı. Verschoben.
evet arkadaşlar, krosanlarım oldu. Gördüğünüz gibi iki tanesi gitti bile. Valla gayet de iyi oldu. Şöyle de bir içini göstereyim. Şu şekilde. Ee, Mete de ders yapıyor şu anda.
Bakma.
Tamam, bakmıyoruz.
Anne.
Ve e, Mete de dersini bitirsin. Ondan sonra şuraları bir süpüreceğim. Siler miyim bilmiyorum ama süpürmem lazım. Kırıntı olmuş her yer. Onun dışında bugün ne yemek yapacağım onu düşünüyorum. Yine yemek planı yapmadım.
Soba peyniri, soba peyniri.
Yine yapmadım yemek planı. Bilmiyorum, bakacağız bakalım artık. Evet arkadaşlar, ben ne yemek yaptım? Patates yemeği yaptım. Bir de bulgur pilavı yaptım. Şöyle hemen bir göstereceğim. Suyunu yeni çekti. Gördüğünüz gibi. Şimdi Özgür de geldi. Ee, tahmin ettiğim gibi akşam hiç uyumadan gitmiş. Size de bahsettim zaten bugün. Ve felaket şekilde yorgun. Bu arada yarım saat önce falan da babamı aradım. Bütün şey boyunca telefonu açık değildi. Avusturya'ya girdikten sonra açılmış. Aradım, ulaştım çok şükür. Daha Viyana'ya yeni girdik. Tünellerdeyiz dedi. Yani en geç bir saat, bir buçuk saate büyük bir ihtimalle burada olur diye düşünüyorum. Neyse şimdi Bir soframızı kuralım. Ondan sonra yemeğimizi yiyelim. Daha sonra zaten <laughs> bir dışarı çıkmam lazım. Çöp poşetimiz yok. Çamaşır ilacı ve bulaşık deterjanı almam lazım. Çünkü bitti. Ee, yedekte o demin kullanmadıklarımı da kullandığım için hadi bitsin bir şekilde diye. Onlardan da bir tane falan kaldı. O yüzden kesinlikle gidip almam lazım. Böyle yani e, şimdilik durum. Arkadaşlar ben şimdi çocuklarla çıkıyorum. Özgür işten geldi biliyorsunuz. Um, dün akşam hiç uyumadan <coughs> gittiği için
Anne bak nasıl oldu?
hiç ellemeyeceğim. Uyuyakaldı koltukta.
Akıllı güzel mi?
Ha?
Bak.
Hı hı, çok güzel. Hadi gel.
Ha. Abi. Abi.
Bekle ama.
Tamam.
Bu saatte o abi. Baba.
Babası.
Bak dedi geldi babam dedi şunu kendi kalıyor. O. Nani rata nani rata. Ne verse medelim.
Hadi gir bakalım içeri. Tamam, geliyor geliyor. Evet, gelinçe de gelinçe yalnız.
Ya beni çekme ya.
Ya seni fenomen yapmaya çalışıyorum ya.
Hayır, ihtiyacım yok benim öyle bir şeye.
<laughs> Yok. Schnitzel yapıyor. <laughs> Yemek yapıyor. Evet. Mert de yaz gibi çıkmış. Bak Mert gitmiş alışverişe. Ondan geciktiler.
İyi yapmış. Yoksa açlıktan ölecektik.
Kaç gündür bir şey yemiyorsunuz? <laughs> Bakayım.
Çünkü on günlük var.
Hadi gel bakalım dedeye bakalım.
Ben nereye bakacağım?
Hadi sen de.
Oradan değil, oradan değil, oradan değil. Kapıdan gelecek şimdi. Kapıdan. Kapıdan geliyor, kapıdan. Buraya geçin ama. Bu yana geçin. Ha bak geldi dedem.
Bu şey işin.
İçeri girmesi. Dayı da geçsin.
Bu senin işin. Bu benim.
Aleykümselam. Hoş geldin. Bak kim geldi?
Hoş bulduk.
Kim geldi?
Hoş geldin baba.
Baba nasıl atılıyor baba?
Bu sefer iyi geçirmiş yolculuk herhalde.
Atılıyor sana.
Bu senin
Ha hani?
Hadi git.
işin.
Dede.
Yani boya yapacağız. Evet.
Dede.
Bir şey benim.
Şaşırdı.
Biz ben kesin.
Evet ah dedi.
Dede.
Ama böyle duruyor.
Mete bak ben ne diyeceğim.
Diyor masaya
Eh.
Bağırmadan.
koymayacağım. Dede.
Kızım.
Lazım o. Tamam.
He?
Dede.
Dede mi geldi? O da bir şaşırdı.
Lazım o tamam. Sonra bakacağım.
He?
Morgen tamam.
Nein geldi nein. <laughs>
Nine. Yap bakalım.
Dede.
Nine.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik. Şimdi hiçbir şey yapmayacağız. Gördüğünüz gibi çocuklar çocuklar da şaşırdı yani. Hele İrem çok şaşırdı. Ne oluyor diye, rüyada mıyım diye. Ama yarın sabah da gidiyor. Ben bir gece falan kalacak zannetmiştim ama eee, cumartesi sabah gidecekler diye sanıyordum. Meğerse yarın sabah tekrar gideceklermiş. Yarın sabah geçirmeye gideceğiz. Yani bir gece kalacak, yarın geri dönecek.
Benim değil bana.
Bakalım hayırlısı. Böyle. Şimdi arkadaşlar bir günün daha sonuna geldik. Bu arada e, villaya da gittim. Villadan bulaşık deterjanı aldım. Yumuşatıcı aldım. Bir de çamaşır ilacı aldım. Bir de çöp torbası aldım. Başka bir şey de almadım. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki vlogda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bay bay.